Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LINQ dersimizin 17. günündeyiz. Öncelikle bir yeni console application oluşturuyorum tekrar. LINQ ders 17 count diyorum. Buradaki count arkadaşlar saymak anlamında. Şöyle de yazalım. Saymak. Bunu şu şekilde yapmak istiyorum. Bir integer dizi oluşturmak istiyorum öncelikle. Sayı dizim olsun. Sayılar diyorum. Eşittir. 1 2 2 2 6 7 olsun. Dizimi oluştururum arkadaşlar, bir sayı dizimi. Ardından integer, hatta integer demeyelim buna, var tipi diyelim direkt. Ne olursa aslında içine. Kaç sayı var diyelim hatta. Böyle bir değişken ismimiz olsun. Ardından arkadaşlar sayılar diyorum nokta distinct metodumu kullanıyorum. Ardından count metodumu kullanıyorum. Distinct metodumu kullanmayı daha önceki videolarımda göstermiştim. Oradan bakarsınız. Console.writeLine diyorum arkadaşlar. Ardından da buraya vereceğim değer kaç sayı var değerim olacak. Console.readline diyoruz. Solution Explorer kullananlar Select Startup Project demeyi unutmasın hiçbir zaman. Ardından çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım benim kaç tane sayım varmış. 1, 2, 3, 4 olması gerekirken 5 sayı gösteriyor. 1, 2, 3, 4, pardon. 5 sayım var arkadaşlar zaten. 5 tane de gösteriyor şu an. Hatta şurayı şöyle yapalım. Bir başlık koyalım. Kaç değerim var say adında bir başlığımız olsun. Şöyle 5 farklı değerim olduğunu gösteriyor bana burada. 1, 2,